Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Survival serimizin ilk bölümüne karşınızdayım. Hemen başlayalım. Bugün bugün yanımda Hasan ve Muhammed var.
Kanka şimdi ne yapıyoruz?
Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk aga.
Pardon aga, yanlışlıkla oldu.
Bir şey değil. Hadi şey bir kazma yapın da kömürleri toplayak şuradaki ya.
Dur, o ağaç nerede oğlum?
Ağaç yok.
Hikmet bana bir tane kazma yapar mısın?
Yaparım kanka.
Tamam.
Ben de yaparım sana.
Şu taşları da toplayın da yazık ziyan olmasın.
Ben sana taş kazmayı yaparım.
O kadar vardı da.
Hemen şu ağacı keselim.
Hikmet ben burada galiba bir tane maden buldum. İniyorum.
Kanka inme kazmasız mazmasız.
Aa domuz varmış burada.
Kanka kazmasız inme madene.
Tamam dur şuraya da bir bakayım da ne olur ne olmaz diye. Belki demir falan bulurum.
Arkadaşlar on beş bak.
<gasps> Demir buldum. Hikmet demir buldum.
Tamam kanka.
Ben sana taş kılıç yapacağım.
Muhammed biraz kıs sesini ya.
Çok ses geliyor.
Vallahi hatta tüm sonuna kadar kıs da sessiz oynayalım.
Tamam.
Hikmet. Ben demir buldum kanka, gel gelsenize yanıma. Kazma yapın gelin. Kazma yap gel Hikmet.
Tamam kanka.
Bana da bir tane yap da. Çekil inek.
Ben de yapayım kendime.
Şuraya koy ya.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz iki saniyede arayıp beğen tuşuna basabilirsiniz.
Dur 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 dur.
Birisi arkadaşlar birisi arıyor Muhammed'i.
Dur dur videoyu. Özür dileriz arkadaşlar ve skinlerimizi beğendiniz, beğendiyseniz çok teşekkür ederiz.
Aynen de öyle. Hemen kazma yapayım bekle.
Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Bana bir tane yapsana kanka.
Oğlum bekle, taş kazma.
Ay pardon yanlışla vurdum kanki.
Tamam.
Ya inek bir çekil ya. Steam var mı?
Var.
Kanka beni takip et. Ben sana demiri göstereyim. Ha burada değil. Burada var mı lan?
Kanka bekle. Bekle kanka.
Tamam.
Burada demir.
Ver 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 ver.
Yaptın mı kanka?
Bekle kanka, taş kazmayı yapıyorum.
Biraz sesli konuş kanka ya.
Tamam kanka.
Orada değil, orada değil. Bana bir tane kazma atsana.
Kanka nerede? Göster, ben kazarım.
İyi tamam gel beni takip et. Ay gel. Şurada. Şurada al. Şurada dört tane var.
Çekil çekil. İçime girme kanka.
Dur kanka ben şuralara bir bakayım.
Ne dört diyor oğlum?
Kaç tane varmış?
sekiz mi ne?
Ha, buraya su hep su, hiç girmiyor.
Kanka sekiz tane var.
İyi tamam. İlk önce şimdi o zaman fırın olsaydı eritir yapardık ya set.
Ben kendime taş kazma yaptım.
Muhammed bir tane de bana yapar mısın ya? Bende stick yok.
Yapayım mı?
Yap.
Gel atıyorum.
Öğretmenim. Ay pardon arkadaşlar ya.
Gel atıyorum.
Öyle şey okul zamanına takıldım aklım.
Gel gel.
Şey e, bu Muhammed çok küçük bir yaşta.
Arkadaşlar dört yaşında, o yüzden pek bilmiyor.
Ya şey bu gördüğünüz e, kanal çeken Hikmet arkadaşımız ve onun kardeşi oynuyor.
Hadi. Maden var mı?
Muhammed sen abinin yanında dolaş ya. He, abin de buradaymış, gel.
Gelin gelin beyler.
Ben biraz taş alayım da.
Bende bir tane taş var.
Hı.
Arkadaşlar sor, Survival serisi dedim ama sor, bu Survival serisi değil, multiplayer, multiplayerli Survival serisi.
Kanka ben kömür buldum.
Tamam. Kanka ben de bulmuştum, sekiz tane var. Bu arada arkadaşlar benim sesim değişik geliyorsa sesim aslında öyle değil.
Bende çubuk var. Bende çubuk var.
Değil mi kanka?
Aslında bildiğimiz gür bir sesi vardır arkadaşımızın.
Videoda sadece öyle bir ses çıkıyor.
Bu videoya girince heyecanlanıyor Hikmet arkadaşımız. Hikmet.
Fırın da koydum.
Heyecanlanmıyorum da video video kaydedince bir sorun var.
Abi fırın da koydum.
Kanka artık şeye başlasak mı ki ev yapmaya?
Aynı sesimi çıkar. Kanka evi bana bırak.
Tamam kanka. Orada öyle şey Hikmet ben madenci olayım. Sen avcı ol. Muhammed de şey oduncu olsun. Ne, ne dersin?
Tamam.
Muhammed git odun topla sen.
Tamam.
Şu crafting table'da alayım da yazık burada durmasın.
Bir taş topla Hasan sen.
Dur bekle. Ba kendi babamı yapacağım.
Hasan sen taş topla kanka.
Kanka ben şeyin içine, fırının içine on bir tane kömür koydum. Bir şey etmek istiyorsanız orada, orada eritirsiniz.
Arkadaşlar benim sesim kısık bu. Bu arada kusura bakmayın. Fazla konuşamıyorum ben.
Arkadaşlar bu, bu videoyu beğensen ne mutlu bana.
Arkadaşlar bu misafirlerimize deli like deli like bekliyorum.
Yani bir dört, dört bin like falan gelse çok iyi olur bence.
Zaten ben bir videomda demiştim.
Like gelirse çok sevinirim demiştin galiba.
Dedim mi bilmiyorum da Hasan'la video çekeriz demiştim herhalde. Hatırlamıyorum.
He bana demiştin sen. Hasan bir gün gel de video çekelim demiştin herhalde.
Evet.
He.
Aa, ben şu kömürleri alayım mı?
Kısmetse bugünmüş.
Bana, bana meşaleyi aldım da.
İnşallah videomuzu beğenirsiniz. Tamam Muhammed sen git biraz odun kes. Tik yap bize.
Oğlum kanka ben sana taş topla demiştim.
Oy.
Kestim.
Onun ucuna aşağı fırladım.
Fazla konuşmayın beyler ya.
Muhammed git oyununa git. Demir buldum. Demir.
Alayım mı?
Hasan ben sana taş topla dedim.
Ama demir de topluyorum.
Ya tamam sen taş topla ya.
Tamam ya.
Şöyle yapayım mı?
Evet ben galiba kayboldum.
Yap Muhammed. Meşale yapabilirsin.
Ondan sonra şu yok ha, tam demirmiş.
Kanka neredesin?
<gasps> Aa, ölüyorum. Blok düştü üstüme ya. on iki tane taş yeter mi Hikmet? on beş oldu şimdi.
Oğlum bir sürü topla. yirmi otuz tane topla.
Tamam.
Ben de geliyorum.
Arkadaşlar bu video maden olacak.
Özür dileriz ama biz size survival demiştik ama maden olacak, özür dileriz.
Bu arada kömür buldum. Bir tane burada bir delik var.
Hikmet bence demirleri hemen eritmeyelim. Biraz fazla yapalım, öyle eritelim.
Kanka ben, ben bir tane erit, ben sekiz tane eritiyordum, fırına koymuştum.
İyi tamam, erisin o zaman.
Aa, kömür var.
Oğlum bence chest de yapalım ya. Çok gereksiz şeyler var ben. Ananı burada kim blok koymuş la buraya?
Ben
Oğlum ben burada kaldım lan, nasıl çıkacağım?
Ben seni kurtarayım mı?
Oğlum benim bloğum da yok.
Gel. Gel.
Şurada. Muhammed dur bekle. Sen bana bir bloğun var mı senin?
Var.
Bana blok atsana.
ben koyun buldum bu arada.
Ben aldım. Tamam. Gel nerede? Beni ta sen taş kaz çık dışarı, tamam mı Muhammed? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Muhammed sana blok atayım mı?
At.
Tamam dur bekle. Şu kömür.
Ben kömür toplayacağım ya da.
Al Muhammed sana atıyorum.
At.
Ben biraz taş toplayayım.
Dur atamadım, dur bekle.
Evi taştan yapak mı? Bir değişiklik olsun.
Geldi.
Tamam olur.
Hep odundan yapıyoruz.
Oğlum bu meyve korucusu sensin, sen yap. İstediğin gibi yapabilirsin. Yani sıkıntı yok. Meşaleyi he, Me Muhammed iyi ki meşale koymuşsun la. Oy yani. Kim buraya lav koydu? Allah'ım ya Rabbim ya.
Kimdi oğlum? Kim olur? Kendiliğinden oluşmuştur.
Kanka bir balta verin de şunlar, bu fırınlar burada kalmasın ya.
Bende balta var.
İçeri alak.
Bende balta var.
Aynen ya, bir balta yapayım.
Siz neredesiniz?
Demirler pişti mi?
Ben üç tane daha koydum kanka. sekiz tanesi bende.
Kanka.
Ben kendime bir şey...
Kanka bir oğlum ya bir şey yapma, getir ben size yapacağım.
Al atıyorum sekiz tanesini.
Bende şey kömür var.
Sana geldi.
Bana mı geldi?
Fırına doğru atma.
Şuraya atıyorum.
At.
dokuz tane oldu.
Yine sana geldi.
Hayvan gibi şey yapıyorsun ya. Allah şunu. Hemen atıp kaçacağım.
Ben kömür topladım.
otuz sekiz tane şey taşım var Hikmet.
Bende de dokuz tane
Muhammed bak zıplıyor, beni gördün mü?
gördüm.
Tamam. Kanka bak geçen serideki gibi hep kendine alma. Bize de ver. Tamam mı?
Tamam.
Hı.
Ben kendime... Ben sana meşale atayım mı?
Üç tane demir kılıç yaptım beyler.
Birisini bana ver, birisini Muhammed gide kendine.
Ben sana meşale atayım mı Hasan abi?
Beyler yün var mı? Yatak yapalım bence.
Al şunu.
Beyler birisi konuşsun, hep birimiz. Hepimiz birden konuşunca değil bir bir şey oluyor yani. Bir değişik geliyor bana.
Şuraya meşale koyayım da ışıklansın.
Al Muhammed. Kılıcını attım.
Muhammed kılıcımı burada atayım mı sana?
At.
Gel şuraya.
Lan Muhammed. Doğru düzgün oyna lan.
Aa bu mu?
Aha, al. Oğlum obsidyen bulsaydık bir de iki tane diamond olsaydı büyü masası yapardık ya.
Nerede kalacağız lan biz?
Oğlum gel işte madene koyak şunları ya. Ben şu...
Oğlum lan. Arkadaşlar biz şimdi maden ev yapar. Yapmayı istiyoruz.
Hikmet sende kaç tane deri var? Dur bir seni, şey, özür dilerim arkadaşlar, bir durdurdum ben kendimi. Bakayım bir envanterine. Şu etleri kızarsana oğlum. Canavarları açarız belki sonra. O ben bir madene ineyim, kendime biraz set yap.
Aa ben et toplayacağım.
Bak demir falan bulursak.
Ben et toplayacağım.
Orada.
Ben ev yapıyorum.
Ne yap kardeş? Ev mi yapıyorsun?
Evet.
otuz, otuz sekiz tane de şey taşı var, vereyim mi?
Ben sana iki tane ben sana iki tane et
Kanka gerek yok.
Hem oraya mı yapıyorsun?
atıyorum Hasan abi. Gel.
Geliyorum yanına kanka. Ne ne alacaksın? At at.
Fırını ne varsa getir.
Al.
Crafting table'da getir, eve koyacağız.
Tamam getiriyorum.
Ben getiriyorum, ben getiririm. Sen crafting table'ını al. Onları al gel Muhammed. Abi yeter la büyüklüğü bu kadar.
Abi getirdim.
Yeter mi bu kadar? Güzel oldu bence.
Bence de.
Muhammed fırın, crafting table'a fırını koy şuralara. Onun yanında fırını koy.
Şu şuraya da büyük chest koyalım arkadaşlar.
Koyak.
Tamam ben gideyim odun toplayayım. Muhammed balta var mı sende?
Var.
Atsana bana bir tane.
Oğlum yanlışlıkla fırın yap.
Allah.
Aldın mı? Bakayım. Hikmet kazma sana geldi herhalde.
Kazma. Bakayım bir.
İşte yok bal şey balta balta. He şu şu. Şunu versene bana bir. Arkandayım arkandayım. Ben gideyim ağaç keseyim geliyorum.
Ben de kendime bakıyorum.
Şunu şuraya koy.
Ben de odun kestim.
Kanka kesme, ben büyük chest yapıyorum.
Yapıyor mu? Tamam. İyi tamam. Olsun oğlum gene de chest'te bulunsun odun değil mi?
Aynen.
Ben de kapı yapayım mı la bir tane?
Aynen bir kapı yap.
Ya.
Kanka chest'teki şey iron kazmayı alma.
Tamam. Hı hı.
Onlar benim.
Ben de kapı.
Ama ben madenciydim ya la.
Boş ver.
Ya ben kapı yapayım mı?
Tamam kanka, demir kazmayı sen al. Sen madenciydin.
Dur ben ma meşaleleri de alayım da ben şimdi madene ineceğim.
Dur la. Ya da ben kanka ben madenci olmak istiyorum.
Sen... İyi tamam. Ben de avcı olayım mı?
Tamam.
Şu, şu etleri alayım da kızartayım fırında.
Kanka ben madene iniyorum.
İyi tamam kardeş. Muhammed sen de git biraz odun topla.
Dur bekle. Meşale yapacağım.
Tamam arkadaşlar, bir, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir video beğendiyseniz altta olan beğen, beğen tuşuna basmalısınız.
Beğen tuşunu. Hikmet.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hikmet dur be sen neredesin? Dur dur dur.